Merhabalar. Bu gece bir konsere gittim. Çok da etkilendim. Ben bilmeyenler için Ankara Tevfik Fikret Lisesi mezunuyum. 2010 yılından beri de Ankara Tevfik Fikret Lisesi Mezunlar Derneği Tevfik Fikretliler Birliği Derneği'nde değişik kademelerde görevler aldım. Şimdi üyeyim. Gurur duyuyorum böyle bir grubun üyesi olmaktan. Biz 2012 yılından bu yana yeni Tevfik Fikret Lisesi binasındaki konser salonunda 17 tane konser düzenledik. Yeni Türkü'den Zakkum'a, oradan Cem Adrian'a, Devlet Çok Sesli Korosu'na, 3 tenor ve 3 sopranoya, geçen senede 2012 mezunumuz Mert Özdemir ve arkadaşlarının sahne aldığı tam 17 tane konser düzenlemiştik. Tolga Salman 2 kere gelmişti. Güvenç Dağüstün 4 kere gelmişti. Bu geceki konserde son şaheser çocuk, devlet sanatçısı, piyano virtüözü Burçin Büke vardı. Muhteşem bir performans sergiledi. Onunla birlikte 1995 mezunumuz Güvenç Dağüstün'de liderlik ve bir şekilde bu konserin idaresini ele aldı. Tam 6 tane pırıl pırıl genç mezunumuz, hiçbiri şarkıcı değil. Hepsinin başka bir mesleği var. Yavaş yavaş 3 tanesi şarkıcılığa doğru kayıyormuş gibi gözüküyor ama yine de bir meslekleri var, onu yapıyorlar ve amatörce de şarkı söylüyorlar ama Güvenç Dağüstü'nün dediği gibi öyle çok da amatör değiller. Muhteşem bir performansla tam 2 saat sürdü. Her bir kardeşimiz ikişer parça söylediler. Sonunda da bir ortak parça söylediler. Tevfik Fikret Lisesi Marşı'nı hep birlikte söylediler. Güvenç Dağüstü'nde beklediğimiz gibi mükemmel bir performans ortaya koydu. 16 Aralık 2023 gecesi gerçekleştirilen etkinliğin ismi Mezunlar Yuvada idi. Sırasıyla Mert Özdemir sahne alacaktı 2012 mezunumuz ama Paris Operası'ndan davet edildiği için bizlerle birlikte olamadı. O geçen sene sahne almıştı zaten. 2013 mezunu Damla Karabay. 2016 mezunu Başak Öztürk. 2016 mezunu Ege Bayraktar. 2017 mezunu Beste Tanrı Yakul ki kendisi artık dışarıda da grubuyla birlikte şarkılar söylüyor imiş. 2019 mezunu Serra Pirim dişçiliği bırakacakmış gibi geliyor. Artık şarkıcılık yapacakmış gibi yakışır da. En sonda 2018 mezunu Ekin Alkan sahne aldı. Hepsi yabancı parça söyledi. Ben Türkçe iki parça söyleyeceğim dedi. Mükemmel söyledi. Ekin Alkan'ı arama motorlarına girdiğinizde mutlaka buluyormuşsunuz. Değişik platformlarda kendi bestelediği arkadaşıyla birlikte icra ettiği parçaları varmış. Mükemmel sesler, Çok güzel bir performanstı. 2 saat boyunca deyim yerindeyse kulaklarımızın pası gitti. Umut doldu içimiz. Bugünlerde hep karamsarız, hep böyle bir basık içimiz ama umut dolduk. Umarım böyle konserler daha çok gerçekleşir. Daha çok gençlerimize bir şekilde şans veririz. Bu gece bu şans verildi Tevfik Fikret Lisesi konser salonunda. Bunu hatıra kumbaramda sizlerle paylaşmak istedim. Hepinize iyi günler, güzel günler diliyorum.